Kanalıma hoş geldiniz sevgili balık burçları. Haftalık burcunuzu yapıyorum sevgili balık burçlarım. Bu haftalarda güzel bir müjde alabilirsiniz. Sağlık durumunuzda güzel bir müjde alabilirsiniz. Sağlığınız kötüdür, iyi bir müjde alabilirsiniz bu haftalarda. Aile durumunuzda evli olanların biraz problemleri var tabii ki. Bunları da bitirecek Allah'ın izniyle. Bu haftalarda iyi olmaya başlayacaksınız Allah'ın izniyle tabii ki. Sevgili balık burçlarım, biraz negatif var tabii evli olanların ama bitirdiniz Allah'ın izniyle, pozitif olmaya başladınız. Evli, evli olanların da güzel bir müjde alabilir. Erkek bebeği müjdesi alabilirsiniz bu haftalarda. Güzel bir sürpriz alabilirsiniz. Sevgiliniz olur, kardeşin olur, annen veya baban olur. Güzel bir sürpriz alabilirsiniz sevgili kardeşlerim. Bu haftalarda problemlerinizi aşağı yukarı ağır ağır olsa da bitirdiniz. Doğduğun büyüdüğün yerden güzel bir haber alabilirsiniz. Kalbi boş olanlar ruh ikizini bulabilirsiniz. Şu aralar tanışabilirsiniz. Nişan, düğün olabilir sevgili kardeşlerim. Mükemmel olmaya başladınız. Hayatınız değişti çünkü. Şu aralarda daha güzel olmaya başladınız. Sağlık durumundan da test etti. Onları da ağır ağır olsa bitirdiniz Allah'ın izniyle. İş yeri kariyerinde iş bulamadım diyenler, yıllardır arayıp arayıp bulamadım diyen şu aralar yani güzel bir sürpriz alabilirsin. İş yerinde, kariyerinde yani haber alabilirsin. İş bulamadım diyenler. Ama işi olanla zirveye tırmanışlarınız çok güzel. Yani kariyerin olsun ama biraz kıskanıyorsun. Çok çok dikkat etmenizi tavsiye ederim tabii ki. İş yerinde, kariyerinde biraz gizli düşmanlık olabilir. Yani çok kıskanıyorsun aşırı. Kıskananla aşırı ama gizli. Bunları yani görebilirsin, tanıyabilirsiniz sevgili kardeşlerim. Şu aralar iyi olmaya başladınız. Bütün problemlerinizi aşağı yukarı ağır ağır olsa da bitirmeye gayret ettiniz, bitirdiniz. Ama çok güzel olacak, gelecek öbür ay daha iyi olmaya başlayacaksınız. Aralık ayında da daha iyi olacaksınız. Ama şu aralarda tabii ki sağlığı da test edip bitireceksiniz Allah'ın izniyle. Şifalanma geldi çünkü. Gökyüzünden güzel bir sürprizler alabilirsiniz, hediyeler alabilirsiniz. Rüyalarından gelebilir. Bunlar da tabii ki rüyalarda yol gösterebilir. Bunlara da çok önem vermenizi tavsiye ederim. Çünkü rüyalarından gelebilir. Güzellik, bolluk ve bereket. Yani yol haritanı verebilir.
Sen de dilediğin gibi olmaya başladı ağır ağır olsa da. Sevgili kardeşim, kuzenlerin olabilir çok. Yani sen iyilik yapmışsındır. Yani iyi konuşmuşsundur. Karşındaki ters anlamıştır mesela. Kavga gürültünün arasında kalabilirsiniz. Akrabaların olur, kuzenlerin olur, yeğenlerin olur, kardeşlerin olur. Yani yanlış anlaşma olabilir. Biraz problem olabilir. Biraz dikkat etmenizi tavsiye ederim bu aralarda. Yani konuşmanız tamam, iyi konuşuyordur, kalbin iyidir. Ama karşındaki öyle düşünmeyebilir. Biraz dikkat etmeni tavsiye ederim tabii ki. Kavga gürültü olabilir. İş yerinde, kariyerinde de olabilir, komşu da arasında da olabilir, çocuk problemi olabilir. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim tabii ki. Ama biraz baş bölgesi ağrıyabilir, göz bölgesi, kulak bölgesi ağrıyabilir. Bunlarından da şifalanacağınız Allah'ın izniyle. Nezle, grip gibi olabilirsin. Mide ağrısı olabilir şu aralar. Ama bunları da bitireceksiniz. Yani negatifi pozitife çeviriyorum. Bravo, çok güzel olmaya başladınız. Mesela eviniz küçüktür, büyüye çıkabilirsiniz. Yani biraz mobilya alabilirsiniz. Eviniz küçüktür, büyüye çıkabilirsiniz. Büyüyse küçüğe çıkabilirsiniz. Yani çok iyi olmaya başlayacak. Senin de dilediğin gibi olmaya başladı sevgili kardeşlerim. Hoşça kalın, pozitifinden kalın sevgili arkadaşlarım.